İnsanın kalbine saplanır bir ok. Hep böyle apansız giden gidene. Akşam konuştuğun, sabah baktın yok. Habersiz, beyansız giden gidene. Canlar terk edince tendenen kabı, suyun yatağını bulması gibi. Hani yok derler ya kefenin cebi, rütbesiz, nişansız giden gidene. Dolanıp dururken dünya ardına, insan göçer bir gün beka yurduna. Kimisi bulamaz çare derdine, ilaçsız, dermansız giden gidene. O can ki bedenden bir gün çıkınca, bir anda hiçleşir her şey bakınca. Kimisi de göçer gider sakince, eyvahsız, amansız giden gidene. Ömür ister kısa, isterse uzun, açılır kapısı bir gün sonsuzun. Habil der her şeyden daha da hazin, Kur'ansız, imansız giden gidene.